Unutmayalım ki bu zor günler de geçecek. Bizler sizlerin her zaman yanınızdayız. Bizler sizin için buradayız.
Arkadaşlar merhaba. Evde kaldığımız bu günlerde sürekli korona haberlerini takip edip canımızı sıkmaktansa kendimize katkıda bulunabiliriz. Örneğin öğrenmek istediğimiz bir dil vardır, onun üzerine çalışmalar yapabilir ya da vakit bulamayıp okuyamadığımız kitaplarımızı güzel bir şekilde bitirebiliriz. Sağlıklı günlerde görüşmek dileğiyle.
Kendinize zaman ayırın. Ailenizle güzel vakit geçirin. Çocuklarınızın duygularını ifade etmesine izin verin. Evde kalın. Biz psikolojik danışmanlar olarak bu süreçte sizlere destek olmaya her zaman hazırız.
Merhaba arkadaşlar. Son günlerde evlerimizde bolca vakit geçiriyoruz ve artık çok sıkıldık. Sizleri de çok iyi anlıyorum. Bu yüzden sizlere güzel bir önerim olacak. Bahçelerinizde ve balkonlarınızda toprakla haşır neşir olup etrafınızı rengarenk çiçeklerle ve bitkilerle süslemenin sizlere ve ailenize çok iyi geleceğini düşünüyorum. Kendinize çok iyi bakın, sağlıkla kalın.
Gündüz maymunu diyor kahvaltı, gece maymunu ise ikindi. Bu hikaye de burada bitti. Evde kaldığımız bu süreci daha verimli ve sağlıklı geçirebilmek adına kitap okuyabiliriz. Evde kal Türkiye.
Evde kal Türkiye.
Tangram, mangala, kulami, renkli bardaklar gibi zeka oyunları oynayarak evde geçirdiğimiz süreyi daha verimli hale getirebiliriz. Unutmayalım. Yarın tekrardan bir araya gelebilmek için bugün birbirimizden uzak kalalım. Evde kal, sağlıcakla kal.
Hepinize merhaba. Koronavirüs sürecinde ne yazık ki hepimiz okullarımızdan uzak kaldık. Fakat bu süreci fırsata çevirmek bizim ellerimizde. Örneğin bugüne kadar okuyamadığımız kitapları bu süreçte okuyabilir, okulda öğrendiğimiz oyunları ailelerimizle birlikte oynayarak keyifli vakit geçirebiliriz. Kendinize iyi bakın, yakında görüşmek üzere.
Benim hobim müzik. Siz de evde kaldığınız bu süreçte hobilerinize zaman ayırabilir, kendinizi geliştirebilirsiniz. Sağlıcakla kalın, yakında görüşmek dileğiyle.
Merhabalar sevgili öğrenciler. Karantina sürecinde duygu ve düşüncelerinizi yazarak karantina günlüğü oluşturabilirsiniz ve istediğiniz kısımlarını bizimle de paylaşabilirsiniz.
Evde zaman geçirmek zorunda kaldığımız bu günlerde ailemizle birlikte mutfakta bir şeyler hazırlamak e, bizi günlük monotonluktan uzaklaştıracaktır.
Merhaba. Bu süreçte hepimiz zorunlu bir şekilde de olsa evde kalıyoruz. Ama biz bu süreci güzel geçirmeyi tercih edelim. Bu süreçte çocuklarla beraber etkinlikler yapabiliriz, onlarla beraber kitap okuyabiliriz ve ertelediğimiz güzel şeyleri yapabiliriz.
Gelecek güzel günlerde yeniden bir arada olabilmek için lütfen sağlığımıza dikkat edelim.
Evde vakit geçirdiğimiz bu günlerde hayatımızı biraz da olsa renklendirebilmek için çocuklarımızla birlikte resimler yapabiliriz. Hatta birimizin başladığı resmi diğeri tamamlayarak ortak bir çalışma ortaya çıkartabiliriz. Lütfen bu süre boyunca hijyen kurallarına uyalım, sosyal mesafemizi koruyalım ve lütfen evde kalalım, sağlıklı kalalım.
Bu süreç bittiğinde, okullarımız açıldığında ve okullarımıza kavuştuğumuzda önemli olan bu süreci sağlıklı bir şekilde atlatmış olmamızdır. Bu yüzden de evde ders çalıştığımız kadar kendimize vakit de ayırmalıyız. Ailemizle birlikte eğlenceli dakikalar geçirmeliyiz, kendimize değişik aktiviteler bulmalıyız. Kendinize çok iyi bakın çünkü bizim için çok değerlisiniz.
Şu an sağlığımız için evlerimizdeyiz. Kendinize ve ailenize zaman ayırın lütfen. Eğitsel ve sosyal günlük amaçlar belirlemeyi ihmal etmeyelim. Okullarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Yeniden güzel günler görebilmek için kurallara uyalım. Hayat eve sığar.
Herkese merhaba. Koronavirüsle mücadele ettiğimiz şu günlerde hepimizin yaşadığı sorunlardan biri de günlerin giderek birbirine benzemesi. Ancak yaşadığımız her gün hayatımızın her alanında bir daha karşılaşamayacağımız nitelikte. Bu nedenle güzel bir kitap okuyun, yeni bir enstrüman çalmak için uğraşın, yeni bir dil öğrenmeye çabalayın ve günlerin öylece geçip gitmesine izin vermeyin. Her şeyden önemlisi süreçteki kişisel savaşımızda elimizdeki en büyük güç bağışıklık sistemimiz. Onu ve sağlığımızı korumak için stresten uzak durun, evde kalın.
Bitirilmemiş işlerinizi bitirebilir, kendinize yeni hobiler edinebilirsiniz.
Salgın hastalık tehdidi karşısında bazı olumsuz duygular hissedebiliriz. Bu duygular kaygı, stres, endişe gibi duygulardır. Bu duygular bu süreçte herkesin hissedebileceği ortak duygulardır ve yaşanması son derece normaldir.
Kendi içimize yolculuklar yapalım, kendimizi yeniden keşfetmeye çalışalım.
Bu süreçte empati kurmayı unutmayın. Herkesin baş etme yöntemi farklıdır. Başkalarından gördüğünüzü yapmaya çalışmayın ya da başkalarının sizin gibi baş etmesi için zorlamayın. Destek olun. Hem kendinize hem de çevrenizdekilere şefkatli davranın.
Herkese merhaba. Evde güzel vakit geçirmenin birçok yolu var. Evde kal, mutlu kal.
Bu zorlu süreci hep birlikte atlatmaya ihtiyacımız var. Çocuklarımız tekrardan sokaklarda cıvıldasın istiyorsak evimizde kalmaya devam edelim. Biz evdeyiz, siz de evde kalın.
Herkese merhaba. Geçirdiğimiz bu pandemi sürecinde sosyal medyada gördüğümüz üretken ebeveynler, sürekli etkinlik yapan aileler ve buna benzer paylaşımlar sizi duygusal anlamda olumsuz etkilemiş olabilir. Sizde yoğun olan duygular bunların aksine endişe ve korku olabilir ki bu duyguları hissetmemiz şu süreçte oldukça normal. Zaten böyle çarpıcı bir zamanda endişelenmeyeceksek ne zaman endişeleneceğiz, öyle değil mi? O yüzden neden ben bu süreci bu kadar verimli geçiremiyorum diyerek kendinize haksızlık etmeyin. Her insanın kaygı ve korkuyla başa çıkma yolları farklıdır. Önemli olan şu anda evde kalmak ve sağlıklı kalmak. Kendinize dikkat edin.